Bu videomuzda sizlere PayKasa ile para transferi nasıl yaparız onu anlatacağız. PayKasa para yatırma, güvenli bir şekilde hesapsız ve kartsız para yatırmanızı sağlayan bir yöntemdir. Banka A T M'lerinde kartsız olarak sadece cep telefonunuzla para yatırma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Öncelikle Paykasa'nın web adresi olan paykasa nokta org sitesine giriyoruz. Sitede canlı destek hattıyla iletişime geçiyoruz. Canlı destekten öncelikle güncel PayKasa fiyatları hakkında bilgi alıyoruz. Sonrasında para gönderimi yapmak istediğimiz banka bilgilerini alıyoruz. Örnek olarak Garanti Bankası'nı anlatacağız. Almış olduğumuz banka bilgileriyle bize en yakın olan Garanti A T M'sine gidiyoruz. Kartsız işlem için giriş tuşuna basıyoruz. Ardından para yatırma tuşuna basıyoruz. Hesap numarasıyla para yatırmayı seçiyoruz. Açılan kısma bize PayKasa tarafından verilen Garanti Bankası hesap bilgilerini giriyoruz. Sitede daha önce bilgisini aldığımız fiyat oranlarından seçtiğimiz tutar kadar Türk lirası yatırımı yapıyoruz ve giriş tuşuna basıyoruz. Diğer seçeneğe basarak devam ediyoruz. Cep telefonu kısmına kendi telefon numaramızı doğru bir şekilde girerek giriş tuşuna basıyoruz. Açılan para yatırma bölümüne paramızı yatırıyoruz. Yatırırken bankanın küçük bir tutar masraf alacağını da göz önünde bulundurun. Sonrasında onay ekranlarındaki bilgiler doğruysa onaylayarak devam ediyoruz. İşlem sonunda makbuzunuzu almayı sakın unutmayınız. Para yatırma işleminin ardından birkaç dakika içerisinde cep telefonunuza PayKasa tarafından on altı haneli bir kod gönderilecek. Bu kodu bir kenara not edin. Betlike sitesine giriş yapıyoruz. Hesabın menüsü altındaki para yatırma seçeneğine basıyoruz. Açılan kısımdan Paykasa'yı tıklıyoruz. Kart numaramızı yazıyoruz. Gönderdiğimiz miktarı euro şeklinde yazıyoruz. Paranız kısa bir süre içerisinde hesabınıza aktarılacaktır. Bol şanslar.